Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizler için yine e, fincanlarımı siz izleyenlerim adına niyetlenerek kapattım. E, iki tane fincanım var. Bunlara numaralar veriyorum artık. E, bir ve iki yazan fincanlarımdan iki tanesinden bir tanesini kendiniz adına niyetlenmenizi istiyorum. İkinci fincanımda bir tanıdığınız adına da niyetlenebilirsiniz. Bir numaralı fincanımı seçen arkadaşlarım falına başlayacağım şimdi. Öncelikle e, bir numarayla başlıyorum arkadaşlar falımı yorumlamaya. Açalım bakalım. Güzel bir sevinç haberimiz var. Hatta bunun üzerine güzel bir gözyaşı döküyoruz. Bir mutluluktan, e, çok şükür mutluluktan bir gözyaşımız olacak arkadaşlar. Fincanımı göstereyim sizlere de. Şurada direkt karşıma ilk gördüğüm güzel bir haberiniz hanenize gelmek üzere. Çok güzel bir aydınlanma sürecine girmişiz. Karşılıklı konuşmalarımız bize sonucu veriyor artık mutluluk e, anlamında. Sizi iki tane bakın çok güzel e, güzel bir fal, içimi açacak bir fal. E, sizin de dinlerken içiniz açılacaktır eminim. Aydınlık sürecimizi yaşamaya başlamışız. Sıkıntılı günleri de geride bırakmaya başlamışız. Bu güzel e, bir durum. Karşınızda bir insan var, hanenin tam karşısında. Yaptığından pişman bir şekilde size doğru duruyor. Ee, hemen başlıyorum ben yorumlamaya. Oldukça güzel bir e, fincan. Şimdi şöyle e, yüreğimizdeki sıkıntıyı biz ikiye bölmüşüz önce. İki parça halinde bunun e, üzerinden üstesinden gelmişiz. İkiye bölünmüş yüreğimiz, bizim canımızı sıkan iki tane durum söz konusu. Bunlardan bir tanesiyle ilgili böyle e, küçük ejderha gibi çıkmış. Yani bu bir kuş değil, yani deve kuşu gibi. E, o kadar net bir ha- beklediğimiz haber hanemize geliyor ki üç kişi bu haberi bekliyoruz. Hemen e, bekle, yani elimiz kulağımızda derler ya, böyle o halde üç kişi olmuş bu haberi bekliyoruz. Bu haber gelince bu üç kişi acayip seviniyor. Güzel bir sonuca erdirmesini sağlayacak. Bu haber bizim hayatımızla ilgili çok olumlu, e, önemli bir e, haber ve çok net bir şekilde temiz olarak hanemize ulaşacak. Burada iki kişinin birbirine e, bir bir mevzudan dolayı iki kişi birbirini dolduruyor. Böyle bir söz, dedikodu bu. E, olmayan bir şey varmış gibi de yansıtmaya çalışabilen iki kişiyle ilgili bir durum var ama bu dışarıda kalmış. Siz daha bundan haberdar değilsiniz. E, sizin kulağınıza gelecek.
Bir haberi bunlar şu an hazırlıyorlar arkadaşlar. Bu dedikoducu timimiz hazırda bekleyecek. Hanemizin yakınlarından iki kişi şu an birbirlerini doldurma evresindeler. Size bir laf gelecek ama siz onların gerçek yüzünü göreceksiniz bu getirecekleri haberle. Ee, dışarıdan bizi izleyen iki tane iyi niyetli olmayan kişi vermiş fincanımız. Bir yol var. Bu yolun sonunda çok güzel bir parayı alıyoruz biz. Yani üç dört kişi beraber bir yerde bir konuşma yapıyoruz. Hanemizin içinden bir konuşma gerçekleştikten sonra bu yolculuğa gitmeye karar veriliyor. Gittikten sonra oradaki parayı biz almaya gitmiş olacağız. Ee, yolculuk tamamen parayla alakalı bir şey. Hani bu bir çalışmadır, bu bir işte uzağa gidip bir iş kurmaktır ya da uzaktaki işimiz bizim için hayırlı bir para anlamına gelebilir. Ya da işte bir memlekete gideriz, oradakiyle oradaki bir satış sağlayacak bir mal varlığımız sonuca ulaşır. Gayet aydınlıkta bir fal. Burada da hani e, tavus kuşu falan derim de az önceki gibi küçük ejderha diyeyim buna. Yani resmen devasa bir haber geliyor size ama siz bu haberle ikinci problemimizi de aşıyoruz. Resmen e, iki tane ayrı problemimiz, ikisinde de alacağımız haberlerle çözüme kavuşturuyoruz. Bunların bir tanesi parayla ilgili olacak. O parayla ilgili haber geldikten sonra hanemize ciddi anlamda bizi ferahlatacak meblağda bir para girişi olacak, bir maddi rahatlık olacak arkadaşlar. Yüreğimizdeki e, ferahlamalar bu haberler doğrultusunda çok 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 rahatlama evresine giriyoruz. Sıkıntıları yaşamışız ama geride bırakıyoruz. Rutin bir hayatımız oluyor. Ya da biz artık bu rutinlikten e, şikayet etmemeye başlıyoruz. Bunu söyleyebilirim. Çünkü e, yani her şey artık rayına girmiş bir tren düşünün. Rayından çıkmış, yıkılmış vagonlar düşünün. Siz bu vagonları tek tek düzelterek, tek tek tamirini oluşturduğunuz bir süreci, bir e, çabayı zaten geride bırakmışsınız. Şimdi bu çabanın meyvelerini yeme evresine gelmişiz. Sıkıntılı süreci sonuna bırakıyoruz. Bir kişi uzaktan sizi izliyor. Ee, bu iyi niyetli bir insan olarak vermiş. Size uzaktan siz farkında olmasanız da yararı dokunacağı hamlelerde bulunmuş. Ee, şöyle düşünün. Hani benim haberim yok ama babam aslında bir şekilde destekte bulunacak altyapıyı sağlamış gibi düşünün bunu. Ee, yani ben bunu bekarlar olarak, e, bekar olan izleyenlerim adına e, bireysel değil de daha çok hanenizin içindeki sıkıntılarla alakalı bir durum vermiş olduğu için bekarlar müjde, işte bir sevgiliniz olacak diye yorumlayamıyorum. Fincanımda ne görüyorsam ben onu yorumluyorum arkadaşlar. O yüzden şu an hanenizin içinde geçen olumlu olaylar size mutluluk anlamında geri dönüş sağlayacaklar. Hmm, burada bir tane Yüreğimizi sıkan bir konu var. Bununla ilgili öyle bir adım atmışız ki, şöyle düşünün bunu. Babanız ya da eşiniz ee, diyor ki işte mesela ben diyor arabayı satacağım. Ee, siz de diyorsunuz ki ciddi anlamda etkili bir konuşmayla ayağınızı koymuşsunuz. Hayır, bu araba satılmayacak. Yani artık yaptığı hataların tekrarı mı size bu güveni, bu gücü veriyor bilmiyorum ama karşınızdaki insan sizi dinliyor. Bakın bu babanız dahi olsa dinleyecek o kadar. Yani hani büyüktür baba, saygı duyarız vesaire ya. O kadar artık e, siz bu konuda eminsiniz ki dimdik bir şekilde durup hayır diyorsunuz. Bir şeye hayır. E, ama sizin için çok doğru, haneniz adına çok doğru bir karar olacak bu hayır demeniz. O yüzden e, bu kararlılıkta devam edin. E, siz o olaya müdahale edip izin vermediğiniz durum her neyse bu bir süre sonra şey dönecek. Haklıymışsın. Bu e, tam hanenin tam ortasında bakın. Şuradaki insan pişman ve boynu bükük bir şekilde sizin gücünüze bakıyor. Yani bu demek oluyor ki sizin verdiğiniz kararlar, e, sen demiştin ne çıkmış. Bu eşiniz olabilir, aile büyüğünüz olabilir, anne babanızdır bilemiyorum ama hani e, sizin dedikleriniz tek tek çıkmış. Dolayısıyla karşı taraf eşiniz diyelim buna. Eşiniz artık e, bir şey söylerken size danışmaya, sormaya başlamış. Babanız size fikir almaya başlamış. Yani siz burada mantığınızın gücünü, siz kendi niyetinizi, doğru kararlar aldığınızı ispatlamışsınız. Dolayısıyla artık söz sahibi olmuşsunuz. Hani örnek veriyorum, evliler için söylüyorum bunu. Bir zaman işte eşiniz sizi dinlemiyormuş, işte dediklerini size sormadan bir şeyler yapıyormuş. Sizin kararlarınızı önemsemiyormuş, size sormuyormuş bile. Bu evrenin sonuna gelmişsiniz. Yani artık bu e, hayat yaşam şekli geride kalıyor. Siz kendiniz ne kadar doğru ve haklı olduğunuzu kanıtladığınız bir süreç geçirdiğiniz için de kesinlikle ve kesinlikle artık size sormadan adım atmayacak. Bunun garantisini veren bir fincanla karşı karşıyayım. Ee, yani büyük yıkımlar yaşamışsınız. İç dünyanızda ciddi anlamda kendinizi sorgulayıp kendinizi üzdüğünüz süreçleri e, ne olursa olsun hani resti çekmişsiniz. Yani demişsiniz ki sen bundan sonra beni dinlemiyorsan arkadaşım benim seninle işim yok. Bunu bil ona göre. Bu konuşma buna benziyor. Bu örnekteki gibi konuşma karşı taraf o kadar etkili olmuş ki artık neyle, neyle e, neler yaşandığınızı tabii ki de sizler biliyorsunuz ama Çok yerinde konuşmalar yaparak artık karşı tarafı e, nasıl söyleyeyim, artık ipler sizin elinizde. Yani e, karşı tarafın elinde babanızın, aile fertlerinizin e, kararlarını yaşamaktan e, vazgeçtiğiniz, artık kendi kararları uyguladığınız bir sürece giriyorsunuz. Çok aydınlıkta bir fal vermiş. E, gelecek olan paralarda dediğim gibi zaten sizi oldukça ferahlatacak. Şimdi e, bakıyorum, şimdi tabağınıza geçtim. Fincanınız bana bu kadar söylüyor. Fincanınız bana neler söyleyecek? Hep beraber göreceğiz. Bir gözyaşınız var. Ciddi anlamda sevinç gözyaşınız var. Sevinç gözyaşı duygusal anlamda da olacak. Çünkü ben ne günler geçirdim, atlattım. Çok şükür bugünlere diyeceğiniz günler bunlar. Bakın bu geçmişinizde bıraktığınız, bu eşiniz ya da babanızla savaşınız, siz ve babanız ciddi anlamda, siz ve eşiniz ciddi anlamda tartışmalar yaşanmış. Eşinizin ya da sizin diye yorumlarsak, sizin arkanızda bir kişi, eşinizin arkasında bir kişi destek görmüşsünüz. Haksızlığa uğramışsınız eşinizin ailesi tarafından. Ciddi anlamda bir burada bir iki kişiden aldığı destekle beraber üç kişi eşinize gazı vermiş. Siz burada tek kalmış gibisiniz ama bir kişiyle siz de destek görüyorsunuz. Ve bu yaşadığınız tablo tamamen geride kalıyor arkadaşlar. Yani demek istiyorum ki burada da fincanınız değil, e, fincanınızda da bana vermiş olduğu gibi sizin elinize ipler geçiyor. Artık eşiniz dik kafalılık yapamayacak, babanız dik kafalılık yapamayacak. Şurada hanenin tam ortasında kalan siz ve yanınızda biri, e, birini durdurmaya çalışıyorsunuz. Arkanızda iki kişi var. Ciddi anlamda söz sahibi olduğunuz sürece gelmişsiniz. Belki sizin tarafınızdan gelecek olan bir maddiyat, bu maddiyat dedim ya, burada görmüştüm bir ejderha diye örnek vermiştim hatta. Yani siz bir maddi güce de sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi önceden ev hanımıydınız. Yani şu an çok örnekler, ben kendimce örnekler veriyorum. Artık beni tanıyan, izleyen insanlar olarak sizler benim örneklerimi biliyorsunuz. Yeni izleyenler için söylüyorum bunu. Ben böyle örneklendiriyorum. Siz kendi hayatınıza göre yorumluyorsunuz fallarınızı. Şimdi önceden ben bir ev hanımıydım. Çalışmıyordum. Kendime güvenemiyordum da. Hani böyle e, pasif hissediyordum kendimi. Sonra bana e, maddi anlamda da ayaklarını, belki bir işe girebiliriz. Belki bizim ailemizden gelecek olan bir maddiyat borçları ödedikten sonra kendimize güvenimizi sağlayabilir ama eşinizi ciddi anlamda alt ediyorsunuz. Yani e, belki atıyorum, örnek veriyorum, bu eş değil de baba. Hani babanızın e, ekonomik özgürlüğü dışında kendi ayaklarınızın üzerinde basacak bir ekonomik özgürlük sağlıyorsunuz. Bir güce sahipsiniz. Babanızın ya da eşinizin e, önüne geçiyorsunuz. Sen artık söz sahibi değilsin diye üstünlük sağlıyorsunuz. Arkanızda bir iki kişi çıkmış. Toplamda iki kişi diye söylüyorum bunu. Siz arkanıza iki tane evladınızı alıp Sen benim artık işte canımı yakamayacaksın kararlılığı var. Önümüz oldun, oldukça aydınlık. Geçmişteki süreci burada bırakmışsınız. Eşinizin ailesinden ciddi bir zarar görmüşsünüz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama geçmişte kalıyor. Bu maddi gücü de elimize alarak, gücümüzü güç katarak artık söz sahibi oluyoruz. Peş peşe alacağımız kısmetler var. Geçmişten bir insanın e, size bir faydası dokunacak. Bakın, önceden tanımış olduğunuz bir insanın aracılığıyla belki bu güce sahip olacaksınız. Bunu bilmiyorum ama geçmişten bir insanın e, atıyorum uzun yıllardır görüşmemişsinizdir. Görüştükten sonra kaldığınız yerden devam edebileceğiniz bir dostluktur, bir arkadaşlıktır. Bu anlamda bir kişiden çok ciddi anlamda fayda sağlayacak bir yardım görüyorsunuz ve bu sizin kısmet kapılarınızı da açıyor. Yani eşinden ayrılmış olan izleyenlerim varsa ciddi anlamda geçmişten biriyle tekrardan ilişki yaşayabileceği ve bununla beraber e, kısmet kapılarının açılabileceği anlamına da gelebilir bu. Birinci fincanımı seçen arkadaşlarım oldukça kısmetli bir sürece girecek, kötü günleri de geride bırakacak. Böyle e, fal dost başına dediğim fallardan bir tanesiydi. Gelelim ikinci fincanımı seçen arkadaşlarımın e, falını yorumlamaya. Tabii bu biraz kahvelenmiş. <laughs> Şimdi açıyorum. Açmadan önce şu içini göstermeden önce şu dışarıda gördünüz mü? Bir yolunuz var aydınlıkta. Bu yola daha önce geçmişte iki defa gidilmiş. Yani bir kere gitmişsiniz, boş dönmüşsünüz, ikinciye gitmişsiniz. Böyle bir e, muamma da kalmış yine mevzular. Şu son gidişiniz var ya, çok etkili olacak. Bir yere üçüncü defa gidişiniz sizin için çok etkili olacağını vermiş bana fincanınız. Güzel, bu e, bugün güzel fallarım var. Yaşasın fincanlarımız kötü günleri geride bırakacağımızı müjdelemekte. İkinci fincanımı seçen izleyicilerim için şöyle fincanımı gösteriyorum. Güzel bir ay doğmuş. Ee, sıkıntımın hemen üstüne. Yüreğimin sıkıntılı olduğunu çok net bir şekilde vermiş fincanım ama bununla ilgili aydınlık sürece geçeceğimi de müjdelemekte. İkili görüşmeler var. Bir insanla ilgili ne yapacağınıza karşı bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Ve bu kararsızlıktan sonra birkaç kişiyle görüşmüşsünüz. Ben bununla ne yapabilirim diye. Bu sıkıntının üstesinden nasıl gelebilirim diye. Şöyle düşünün, bunu maddi bir sıkıntı olarak da değerlendirebiliriz. Ee, belki fikir alacağız, birilerine danışacağız ama bir iki defa birileriyle kalkıp bir şekilde bir konuşmalar yapacağız. Sonrasında bu bizim canımızı sıkan mevzuyla ilgili bir karara varacağız. Çok net bir şekilde aydınlık bir ay doğuyor. Etrafımızda geçmişten gelen bir sıkıntının tekrar ayak bağı olmak üzereyken bunun da üstesinden geleceğinizi veriyor bana fincanınız. Ee, bir dedikodu, iki kişi Dedikodu sağlıyor baya baya. Bir e, kaynatmışlar kazanı. E, iki tane dostumuzun aslında düşman olduğunu öğrenmişiz ya da öğreneceğiz. E, arkamızı dönüyoruz bu iki insana. Hani çok sevdiğim komşumdur, dostumdur, arkadaşımdır e, ya da halam teyzemdir. Yani yakınımdır bu benim ama aslında ne kadar kötü niyetli olduğunla ilgili bir gerçekle yüzleşiyoruz. Bir yıkıma uğramışız bununla ilgili. Hiç beklemiyormuşuz. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Ee, ama burada arkamızı döndükten sonra e, birinden alacağımız destek bize iyi gelecek. Belki bir nasihat olabilir, belki bir öğüt olabilir ama e, bu bizim yıkımımızı hafifletecek bir destek görüyoruz birinden. Sıkıntımızın kesinlikle sonuna gelmek üzereyiz. Çok güzel bir ay doğmuş. İçimizi karamsar tutmayalım. E, ilişkinizle ilgili bunu maddi değil de ilişki olarak yorumlarsak eğer, ikili konuşmalardan sonra bize çok güzel bir aydınlık süreç veriyor. E, rutin bir ilişkimiz olarak vermiş. Yani sıkıntılı süreci geride bıraktığımız ve bundan sonrasında daha düzgün bir e, yolda ilerleyeceğimizi veriyor bana e, fincanınız. Eşinizin, sevgilinizin, partnerinizin boynunu bükmüşsünüz. Bu şu demek. E, partneriniz size karşı bir hatadan, yanlıştan yalanını yakalamışsınız. Hatasını bulmuşsunuz. Bir şekilde size yaptığı bir yanlıştan dolayı boynu bükük, pişman. Bunu söyleyebilirim. Ee, biriyle ilgili bir konuş, yani biriyle konuştuktan sonra e, size bu yanlışı yaptığını itiraf ediyor ya da günah çıkartıyor. Böyle ama nasıl utangaç ve pişman bir şekilde, yani e, şeyi diyor ki ben garantisini vermek istermişçesine, yani sana yemin ederim, söz veriyorum bir daha asla dermişçesine. Çok pişman bir şekilde. Ama siz bu dedim ya iki kişiyle iki kişiyle iki defa konuşacaksınız diye. Bu konuşmalar size öyle bir güç katmış ki düşmanınızı da tanıdıktan sonra belki yeni kararlar almanızı sağlayacak. Belki insanlara olan güveninizi bir sorgulatacak ve bundan sonra şöyle davranmalıyım diye siz kendinize bir geleceksiniz. Önce bunu söyleyeyim. Karşınızdaki partnere diyorsunuz ki bakın hane sizin üzerinizden dönüyor. Ev çatı çıkmış ve tamamen sizin üstünüze çıkmış bu çatı. Güç, hanenin bugüne kadar bugünlere görebilmesi tamamen sizin sırtınızdan geçmiş. Yani bu evliliği, bu ilişkiyi resmen tek taraflı bütün problemlerini siz kendiniz göğüsleyerek sizden giden gitmiş.
Sonra bir aydınlık, böyle bir ufkunuz genişleyecek. Bir bakış açınız değişecek sizin. Yani bir karar öyle, yani sıradan bir karar değil bu. Bayağı hayata bakış açınızı, belki yaşam tarzınızı, belki kendi görünüm, görünüş şeklinizi bilmiyorum. Köklü, radikal bir değişiklik kararıyla karşı taraftaki partnerinizi ezeceksiniz zaten. Yani sizin bu kararı almanız başlı başına onu mahcup bırakacak zaten. Yani ben bu insanı bu hale nasıl getirebildiğimin üzüntüsü olabilir bilmiyorum. Ciddi anlamda ferahlayacağınız, bu radikal kararı aldıktan sonra her şey yolunda gideceği, rutin bir hayata gireceğiniz anlamına veren bir fincanımız var. Ee, kötü günleri geride bırakıyoruz. O radikal kararı alın. Almak için bir an önce kendinizi toparlayın. O iki kişiyle kimlerle görüşüyorsanız bir an önce bu görüşmeleri yapın. Çünkü sizin böylesi bir radikal karara ihtiyacınız var arkadaşlar. O pasif, o kendinden emin olmayan, o güçsüz hissettiğiniz, e, o e, toprak örtülmüşçesine, o kötü durumu üstünüzden attığınız vakit şu an tabağınız size geleceğinizi verir. Gelecekteki yaşayacağınız günler, görüyorsunuz ki hanenin içi çok aydınlık. Alacağınız güzel, burada bir tane ciddi anlamda bir para. Burada iki kişiyle bir konuşmadan sonra bir yenilenme. Burada çok güzel bir kısmet. Bakın balık şeklini vermiş bir kısmet sizin hanenize girecek. Burada da o az önce sizi böyle mahcup kalan eşinizin artık e, partnerinizin dışarıda kaldığını, sizin hanenizle ilgili kendi kararlarınıza dahil olamayacak kadar kendinizi güçlü hissettiğiniz bir süreç yaşayacağınızı vermekte. O yüzden ben diyorum ki lütfen bir an önce o kararları alın ve o silkelenmeyi yaşayın arkadaşlar. Yani e, illa bunu ayrılık olarak yorumlamıyorum. Hani az önce dedim ya, ciddi bir silkelenme yaşayacaksınız, rutin giden bir ilişki haline sürecek. Diyelim ki siz bu e, şeyden sonra muht yani utanmış kalan partnerinizden sonra ayrılıkla sonuçlandırdınız diyelim evliliğinizi ya da işte ilişkinizi. Bakın şurada gelecek olan bir ortamda yaşayacağınız çok net güzel bir kısmet. Yani bu size, bu aldığınız kararlar size yeni ortamlara girmenize, yeni arkadaşlıklar kurmanıza, yeni işlere girişim yapmanızı sağlayacak. O yüzden siz bu kararı bir an önce alın. Çok net güzel bir kısmet üst üste gelecek bu. Bütün kısmetleriniz üst üste gelecek. Ee, yenilenmek, küllerinden doğmak gibi bir sürece giriyorsunuz. Hanenin içi tertemiz. Eşimizle eğer e, ayrılmamışsak, yani rutin giden bir ilişkiyi sağlamışsak ve eşimiz yeteri kadar bize mahcupsa, e, artık onu e, hani önceden bakkala bile gitsek izin alırmışız. Şimdi ben gidiyorum diye haber veriyoruz. Böyle bir yeni bir yani devrim, bayağı ilişkimize devrim oluyor yani. Bambaşka yeni bir bakış açısıyla yeni bir hayat yaşıyor gibiyiz. Güzel bir fal, güzel bir gelecek sizi bekliyor şu an. Bana falınız bunu vermekte. Kısmetleriniz ard arda gelecek. Maddi bir ferahlama da yaşayacağız. Kısmet kapılarımız açılıyor arkadaşlar. Bir an önce o e, küflü e, duvarlarımızı yıkıp o konuşmaları gerçekleştirip ciddi anlamda e, yenilenme kararı alın. Sizin için daha doğru olacak. Bugün fallarım bana bunları söylemekte arkadaşlar. Ben her gün kendi kanalıma yeni videolar ekliyorum zaten. Sizden gelen her türlü öneriye de açığım, eleştiriye de açığım. Yorumlarınızı tek tek okuyorum, merak etmeyin. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum her şeyden önce. Bir sonraki fallarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.